Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Haziran'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili balık burçları için efendim. İstekler gerçekleşecek mi? Evet sevgili balıklar, şu aralar efendim iletişimleriniz artabilir. Birçoğunuza bereket gelebilir. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağabilir efendim. Değişimler gelecek sizlere doğru sevgili balıklar. İsteklerinize ulaşabilmek için önce değişim geliyor. Değişeceksiniz efendim. Daha sonra iktidar benim diyeceksiniz. İktidar sahibi olacaksınız. Keskin olacaksınız. Sonrasında tabi bazılarınızın bandajlardan sıyrılması lazım. Bazılarınızın çemberden çıkması lazım. Bazılarınız da dünya kadar mutlu olacak, kendini dünya kadar mutlu hissedecek. Çok azınlıkta kendini yerle bir hissedecekler. Yani tam dört dörtlük yaşantı yok sevgili balık burçları efendim, bölüm bölüm. Çok nasıl diyeyim şöyle %30-35 civarınız dünya kadar mutlu olacak efendim. Değişim gelecek, iktidar sahibi olacak, dünya kadar mutlu olacak. Bazılarınızın da biraz sabretmesi lazım efendim. Temmuz ayını beklemesi lazım. Ağustos ayını beklemesi lazım. Murada ermesi için. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.